Herkese selamlar. Ben Gizemnur Özgür. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Başlıktan da gördüğünüz gibi bugünü böyle minik de olsa bir vloglamak istedim. Çünkü bebeğimizle alakalı bir şey daha artık bizim için netleşiyor. Ee, heyecanlıyım. <laughs> Bebeğimle alakalı bir şey daha netleşeceği için. Ablam bize bir cinsiyet partisi düzenliyor. Kendisi bunu istedi. Yani şöyle söyleyeyim, bana bu cinsiyet partileri biraz olsa da olur olmasa da olur diye geliyordu açıkçası. Çünkü yani zaten ilk bebeğimiz olacak. Hani çok da bir şey fark etmez bizim için. Hani erkek de bizim için gerçekten çok büyük bir sürpriz, çok güzel gelecek. Ki Ayaz'dan dolayı çok çok alışığım erkek çocuğuna. Ee, kız da bizim için büyük bir sürpriz olacak. E, ama ablam heveslendiği için ve ilk defa <laughs> teyze olacağı için onu kırmak istemedim. E, ve doktora en sonki kontrolümüze, yani on yedi haftalık olduğumuzdaki kontrolümüze beraber gittik. E, dün oluyor ama bu videoyu ne zaman editler yüklerim bilemiyorum. Dün gittiğimizde de doktor beyden de rica ettim. Dedim ki her şey yolundaysa, bebeğim sağlıklıysa lütfen cinsiyetini görürseniz bizimle paylaşmayın, olur mu, ablama söylersiniz dedim. O da tamam dedi. Zaten çok hazırlıklılarmış. Böyle hazır zarfları falan var. İşte kızsa kız zarfı, erkekse erkek zarfı veriyor. O yüzden o şekilde yaptık ve ablama bir zarf verdi. Bakalım ne gördüm. Bu akşam için ablam işte hazırlıyor. Hazırlık yapacak kendi evinde. Ortamı hazırlayacak. Bize de adı kalsın diye. Bugünü de vloglayayım o zaman dedim. Şuraları falan terlediğim için hep yapıştı ama düzelteceğim akşama. Çünkü hava çok sıcak arkadaşlar. İnanılmaz bir böyle bunaltıcı bir sıcak var. Yani çok da hayra alamet değil bu havalar ama. E, peki sen ne hissediyorsun? Şimdi hep herkes soruyor, sen ne hissediyorsun? Sen ne hissediyorsun? Ben en başından beri evet hissettiğim bir cinsiyet var. E, ben bekarlığımdan beri, hatta ben evlenmeden önce bile hep şey derdim. Benim ilk oğlum olur gibi düşünüyorum derdim. Bilmiyorum, hep içime öyle geliyor. Benim ben ilk erkek annesi olurum gibi hissediyorum diyordum ve E, bu düşüncelerim evlendikten sonra devam etti. Mesela eşim kız çocuk çok seviyor. Ama sonradan erkeğe döndü o da müthiş bir şekilde. Çünkü Ayaz benim yeğenim. Ayaz bize kalıyor. Ayaz'ı görüyor. İşte Emre ne yaparsa Ayaz onu taklit ediyor falan. Müthiş şekilde erkek çocuğuna da heveslenmeye başladım. Ee, ama ben dediğim gibi en başından beri erkek hissediyorum. Ama dediğim gibi anneler de yanılabilirler. Yanılırsam çok E, sürpriz olur benim için. Çünkü o kadar çok erkek hissediyorum ki, hatta ilk gittiğimiz zamanlarda kalp atışını falan duymaya gittiğimizde işte ultrasonda ilk onu görürken böyle ya bunu demeli miyim, ileride çocuğum izler. <laughs> Ama ileride açıklayabilirim. Kötü bir şey yok bebeğim bunda yani. E, ben öyle istediğim için değil. Öyle hissettiğim için çok çabuk kabullenirim. Çok çabuk benimserim. Kızım olursa da aşırı sevinirim ve çok sürpriz olur bana. O yüzden ikisi için de böyle düşünüyorum. Hiç üzülmesi gereken bir şey yok. O yüzden böyle devam ediyorum. Ultrason görüntüsüne bakarken e, böyle o hani o, o erkekmiş gibi bakıyordum sanki. Hani böyle benim oğlummuş gibi bakıyordum. Hani biliyorum ve Yani aslında hiçbir şey belli değilken henüz düşün, ilk başlarda kalp atışını falan duymaya gittiğimizde gayri ihtiyari böyle elimde olmadan ekrana böyle, e, bir oğlan çocuğuymuş gibi bakıyordum. Sonra bunu fark ettiğimde çok şaşırmıştım. <laughs> Ah, nasıl yani, ben şu anda hani ekran, ekrana bir oğlan çocuğu gibi bakıyorum falan diye. Ee, öyle. En son işte gittiğimizde çok detaylı bir şekilde ultrasonda görebildik bebeğimizi. Çok şükür Rabbime sonsuz sınırsız binlerce kez şükürler olsun. Eli, ayağı, dudağı, işte organları, beyin yapısı, her şey çok şükür çok güzel ilerliyor. İnşallah o şekilde de kucağımıza almayı ve o şekilde ömür, bir ömür geçirmeyi nasip eder Rabbim. İsteyen herkese de. E, hali hazırda bebek bekleyen hamiş annelerime de buradan söylüyorum. Hepimize sağ salim, sağlıklı bir şekilde bebeklerimizi kucağımıza almak nasip olsun inşallah. Ama bu sabah biraz heyecanlanmaya başladığımı fark ettim. Galiba merak ediyorum <laughs> cinsiyetini. En azından biraz hitap konusunda artık bu saatten sonra hani kızım ya da oğlum diye severiz, hitap ederiz. Çünkü biz anne ve babası olarak onunla iletişim kurmaya, e, çok çabalıyoruz, e, önem gösteriyoruz ve bunun önemli bir şey olduğuna inanıyoruz. E, her şeyden önce ben nasıl geçiriyorum, bebek nasıl geçiriyor bu süreci, bizim sağlıklarımız nasıl, bizim için her zaman bunlar önemliydi. Ama dışarıdan maalesef ki <laughs> en çok merak edilen şey cinsiyet. Herkes direkt cinsiyetine ya da adına, adına karar verdiniz mi? Yani bence annenin sağlığı ve bebeğin sağlığı, her şey yolundaysa işte cinsiyetidir, ismidir. Onlar artık sonraki şeyler birazcık teferruat oluyor diye düşünüyorum. Neyse öyle bakalım, e, ne olacak sonuç. Ama ne olursa olsun seni çok seviyoruz bebişim. <laughs> İyi ki bizi seçtin, iyi ki bizi tercih ettin anne baba olarak. Baban şu an çalışıyor, o yüzden ben konuşuyorum. Ee, iyi ki bizi seçtin, iyi ki bizi tercih ettin, iyi ki bize geldin. <laughs> O yüzden biz çok mutluyuz. Cinsiyetinin hiçbir önemi yok. Hiçbir önemi yok yani. Sağlıklı olman, mutlu olman, rahat olman bizim için çok daha önemli. En son şey cinsiyetin diyebilirim. Hazırlanırım. İki tane beyaz tişört ayarlamam lazım. Aa, şundan bahsetmedim bir saniye. Şimdi ben bu balon balon olayları sevmiyorum dedim ya. Biz peki akşama nasıl bir cinsiyet partisi yapacağız? Onu akşam görürsünüz tabii ki de. Yani videoyu biraz kaydırmanız hemen görmenizi sağlar ama ne denir söyleyeyim. Dediğim gibi bu balon olaylarından falan çok hoşlanmıyorum. İşte balon patlatma falan çok çok hoşuma gitmiyor. Ablama da dedim yani evet yapmak istiyorsunuz, en hevesini anlayabiliyorum ama ben böyle balon patlatmaktan falan çok hoşlanmıyorum. Bana dedim saçma ve komik geliyor. O zaman dedi farklı bir şey yapalım. Şöyle bir şey, zaten bunu, e, biz ilk karar verdiğimizde daha yeni yeni çıkan bir şeydi ama biz cinsiyeti artık iyice netleştirene kadar şey oldu, çok yayıldı. Olsun, hiç sorun değil. E, beyaz tişörtler giyeceğiz eşim de ben de.
Ve ablam işte bize bir boya aldı. O boyayı hazırlayacak. Eğer kızsa cinsiyeti pembe boya, erkekse mavi boya. Biz gözlerimizi bağlı bir şekilde görmeden o boyaya ellerimizi dokunduracağız ve üzerimize böyle minik izler bırakacağız, hatıralar bırakacağız. Emre de işte eşim de benim karnıma. Sonrasında gözlerimizi açacağız ve cinsiyeti öğrenmiş olacağız. <laughs> Çok tatlı olacak. Ve ben o tişörtleri kesinlikle saklamayı düşünüyorum. O el izlerimizi falan. Hatta bebeğimiz doğduğunda onun ellerine de böyle e, yapmayı düşünüyorum. Ama ilk doğduğunda, bir yaşına girdiğinde, iki yaşına girdiğinde o şekilde hani böyle anı tişörtleri gibi bir şey olsun istiyorum. Böyle yani benim aklıma, mantığıma, içime en sinen yöntem bu olacaktı. En azından hani tişörtü saklarım, bu şekilde gelecek anılar, hatıralar biriktirebilirim üzerinde. Hani balon patlatıp şey yapmaktansa bu benim için çok çok daha içime sinen bir e, parti şekli olacak. Bu şekilde partileyeceğiz akşam, böyle öğreneceğiz. O zaman biz e, hazırlanırken ben size yine bir çekerim ablamlara geçmeden önce. E, oraları izlersiniz. Şimdilik hoşçakalın. Selamlar. Hazırlanınca gelecektim karşınıza ve niyetim hatta buraya gelirken yolda da çekmekti. Ama yani evdeki hesap çarşıya uymadı diyebilirim. Şöyle ki biraz uyumuşum, sonra uyandım. İşte ufak bir deprem oldu. Tam benim yaşadığım şehirde olmadı ama hissedildi. Dolayısıyla hemen evden apar topar çıkayım mevzusuna döndü olay. Baksanıza uykudan uyandım, saçlarım yapışmış terli. Ee, yani kurutacak şeylerim vardı, ütülenecek ütülerim vardı. Aldım hepsini, ablama geldim. En azından evde tek değilim. Şu an saat yediyi geçiyor biraz. Emre sekize geçe burada olur. An be an yaklaşıyoruz. <laughs> Ablam bir şeyler hazırlamış. Şimdi göstereceğim size şuraları. Yani deprem olunca, onu hissedince ve uzun sürünce hemen apar topar evden çıktım. Ee, işlerimi yapamadım yani. Allah beterinden korusun. Umarım çok etkilenmemiştir kimse. Tekrar görüşürüz. Hoşça kalın. Böyle biraz hazırlandım. Çekeceğimiz ortamı da hazırladık. Ee, size bir göstereyim oraları şimdi. Ah, ufaktan ufaktan. Böyle hazırlıkları yaptık. İki boydan da almış ablam. <laughs> O yüzden şu an hangisi bilemiyorum. Şöyle. Şu alanda çekim yapacağız. Yere otururuz diye düşünüyorum. Koltuklara da oturabiliriz ama ben yerde hayal ettim. Tripodu da şöyle koydum.
Burayı da böyle Merviş hazırladı. İlk öğreneceğiz, sonra yiyeceğiz değil mi? Böyle hazırlık.
O zaman.
Ah.
Değil daha.
Ararım vallahi Bülent Bey.
Biliyoruz ki zaten. Biliyoruz zaten. Biliyoruz.
Anne sen de ne zarf atıp duruyorsun?
Biliyorsanız o zaman niye heyecanlı geldiniz?
Biliyorsan aynen.
Olsun yine de yani.
Ben saçlarım durdukça yapıştı, durdukça yapıştı.
<laughs> Şimdi Emre öyle dün akşam diyor ki vallahi ben biliyorum ama söyleme. Hadi dedim sen de.
O kordon da görmüş olabilir. O orada bir şey gördü, ona yoruyor.
Ay yok yok. Hayır ama söyle diyorum. Bak şimdi sen söylersen senin diyorum e,
Ben de gördüm onunla birlikte ama sonra o görüntü
Onu ben de gördüm ama kordon mu neydi anlayamadım.
hayır hayır. Hayır diyorum ki söyle diyorum. Eğer senin dediğin çıkarsa aa, Emre gerçekten biliyormuş derim diyorum. Ama şimdi sen biliyorum he diyor ki he ben
kız çıkarsa kız diyecek, erkek çıkarsa erkek diyecek.
Aynen.
biliyordum diyecek her ikisine de.
Evet.
Aynen.
Neyse. İşte böyle birazcık hazırlandım. Beyaz tişörtlerimiz de hazır. Şimdi Emre de geldi muhtemelen. Yeri de gösterdim zaten. Orada yapacağız. Son kez soruyorum. Ne hissediyorsun?
Ben hissettiğimi söyleyemem.
Gerçi sen bence de. Senin peki daha önce ne, ne demiştin daha önce? Ne demiştin?
Erkek hissediyorum demiştim ama şey, kız istiyorum demiştim. Erkek hissediyorum demiştim galiba.
Kız istiyorum ama erkek hissediyorum demiştin. Bunu diyen Bedirhan da öyle dedi.
O da galiba öyle demişti.
Kız istiyorum ama erkek hissediyorum dedi. Anne sen hala düşündüğünde net misin?
Evet ben de kız demiştim. Sonradan bir erkeğe döndüm ondan sonra.
Annem de şu anda erkek hissediyor.
Hep erkek dedim. Evet şu an erkek diyorum.
Ama kız istiyordu.
Ama kız istiyorum.
Ebru sen çekmiyorum şu an. Kız istiyorsun ve kız da his, en başından beri kız hissediyorsun. En başından beri kız hisseden ciddi bir tayfa var.
Artık. Ebru benimle iddiaya girdi.
Ebru, eniştem, e, Esra teyzem, Ayşenur.
Ben anne. Neyle gidiyoruz?
E, bunlar bildiğimden beri hiç şaşmıyorlar. Kız diyorlar, kız diyorlar yani böyle. Hı, tamam.
Ekranlar yavaş yavaş.
Başka? Burada soracağım kimse yok.
Ben biliyorum şu an erkek
Çünkü onlar zaten sormuştum. Babam, babam kız erkek fark etmez. Hiçbir yorum yapmamıştı. Sonlara doğru erkek olacak gibi dedi. Öyle. Emruş nerede? Namaz mı kılıyor? Evet, namaz kılıyor. Birazdan da üzerimizi giyindiririz. Öğreniriz birazdan. Selam, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Acaba, acaba hangisi, acaba hangisi?
Ne haber?
Ben dediğim gibi erkek hissediyorum ama bakalım.
Şu.
Evet, biz erkek <laughs> hissediyoruz.
Yok bak diğerini de gör.
İkisini de mi koydun? Kız olursa çok şaşırırım ve çok sevinirim.
Şu artık bulduğun kadar giyeceğin üstüne.
Tamam olsun, sorun değil. Erkeğe de çok çabuk kabullenirim. Çünkü erkek hissediyorum.
Değiştirirsin ama.
Kızı da aşırı şaşırırım ama. Hadi bakalım. Hmm, dedim. Bakalım birazdan ne renk olacak? Üzerimiz, başımız, üstümüz, başımız.
Boyanacağız.
<laughs> Bakalım.
Bakalım bakalım. Girl mü boy mu? <laughs> Evet. Acaba hangisi? Vermiş pembe boyayı alıp gelmişsin sadece.
Ha?
Pembe boyayı alıp gelmişsin sadece.
Yok alacağım, sığmadı.
Yoksa.
Allah ya. Olur be.
Maviyi babama vermişti.
Aldım geri.
Ben görmeden nasıl yapacağım?
Ellerimizi batıracağız, sonra böyle yapacağız Emre. Sonra birbirimizin üstüne.
Birbirine süreceksin. Sonra
Ne?
Oğlum sür bakayım.
Ben enişte sen ablamın pantolonuna sürecek gibisin.
Evet Emre.
Emre sakın yukarı karnına sür.
Karnına şöyle yap.
Bak şimdi. Şöyle.
Hı, evet.
Hı, aynen aynen.
Çok düş görüyor musun?
Hiçbir şey yemin ederim ki görmüyorum.
Gözünü kapat Emre, tamam mı?
Size güveniyorum.
Zaten öğreneceğim.
Burnuma takalım.
Açıları güzel ayarlayın.
Sonuçta heyecanını yaşamış olursun.
Evet Emre.
İkisi de güzel abla açılar.
Şaka.
Sakin olun. Görüyorsunuz mu?
Böyle iyi mi?
İyi mi? Gör evet iyi. Bizi görüyor musunuz?
Ay hiçbir şey görmüyorum.
Neredesin? Şuradasın.
Ay Emre acaba ne?
Ya ben şimdi birine de beklenti, beklentiye girip yükselmek istemiyorum.
Ben de öyle değilim ki, sadece merak ediyorum.
Dur bakayım. Hazır şey yapayım, deneme yapayım.
Yapmadım.
Geliyor tabak.
Tamam. Hı, tamam ben buldum. Emre sen buldun mu?
Yok.
Tek tek batırın ellerinizi.
Emre batır sen.
Sonra ikisine tabak.
Birbirine korkmayın, boya çıkıyor, parmak boya.
Dur.
Tamam.
Tamam.
Üzerime dikkat et. Aa, ne hissediyorsun Emre sürerken?
Ya böyle ne bileyim.
Ben, ben aç demeden açmayın, tamam mı?
Emre gel karnıma bastır.
Nasıl mı? Doğru mu geliyorum?
Ha ha ha. Ben aç demeden açmayın, tamam mı?
Sıra bende.
Çünkü tamam mı? Alayım mı tabağı?
Tamam.
Biraz daha yapmak istedim.
O sen yaparsan ben de yaparım.
Alıyorum.
Tamam. Üstüme de yapabilirsin biraz yukarıda da.
Aa, dur. Dur dur dur. Çok oldu. Gıcık gıcık oldu.
Tamam. Gizem'in sırtına beline sür.
Ne?
Sırtıma sürme önüme. <laughs>
Tamam mısınız? Hı hı.
Çok heyecanlıyım ben.
Ben her yerimi yaptım.
Tamam mısınız?
Ay çok heyecanlıyım, tamam.
Durun.
Doğuracak gibi hissediyorum.
Toplanın hadi.
Doğuracak gibi hissediyorum.
Bekleyin, durun, hemen girme. Gir deyince. Gelin gelin.
Emre değil mi şu an?
Evet.
Gizem ve Emre.
Ne?
Evet.
Ee, göz bantlarınızı üçten geriye doğru sayacağım, çıkartın.
Tamam.
Üç,
Tamam.
iki, bir, açın.
Biliyordum be.
Aa, dedim ama. Dedim bak, benim dedim.
Biliyordum.
Annenin içgüdüsü şaşırmaz.
Ben demiştim ama.
Ya dedik. Allah'ım sağlıcakla kucağınıza almayı nasip etsin inşallah.
Amin.
Ben bilemedim.
Bir Emre de kıyamet dedi herhalde.
Evet.
Ama tabii önemli olan doktorun verdiği
Futbol takımı kuruyor muyuz?
Bak şimdi.
zarf.
Nasıl yani?
Hayda.
Çete kuruyoruz çete.
Şaka yapıyor.
Yavaş yavaş çete oluşuyor.
Ne?
Erkek erkek.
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 Allah'ım sağ olasın.
Yok yok, öyle bir şey çektirmez.
Ha.
Evet.
Ya.
Teşekkür ederiz teyzesi.
Teşekkür ederim.
Ay hiç var ya, en başından beri insan hissetmez. Bak hep öyle hissettim.
Bak ben mavi çıkacağını biliyordum ama böyle içten içe sanki ters köşe olacakmış gibi hissediyordum.
Buydu çıkan.
Evet ya.
Evet, öyle hissettiririm adama.
Aynen.
Öyle
Geliyor evet.
Ayaz.
hissettiririm.
<laughs>
Erkekmiş.
Oluşumuz oluyor.
Teşekkür ederiz sana.
Canım.
Tamam. Teşekkür ederim.
Arkadaşlarım. Ayaz!
Ayaz sen de boya hadi gel.
Erkek geliyor, gel. Hadi herkes çıksın YouTube'da.
Teyzenin sırtını da sen boya hadi. Bas elini, bir tanesini bas ama.
Hadi tebrik ederim.
Heh, teyzenin sırtına basalım hadi gel.
Abi eyvallah. Teşekkür ederim.
Güzel can sırtına.
Tamam. Gel gel gel.
Bas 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 elini bas. Ama öyle sürme. Şöyle elinin izi çıksın. Heh, Emre'yi de bas.
Şöyle şurama.
Küçük bas elini. Tamam.
Evet.
Gördün mü senin istediğin oldu. Sen istedin diye
Aha elini boyadı.
Ayaz.
maviye.
Ayaz.
Ayaz bebek erkek oluyor.
Evet.
Sana arkadaş geliyor.
Ama Ayaz demişti.
Çetenin temeli kuruluyor.
Tam bak arabadan inerken dedi ki erkek olacak dedi.
Evet. Erkek oluyor. Bir anda bağırdı.
Aynen. Yes. Hocam da zaten işareti vermiş.
İsrail. Aynen.
İnceden. Mesajı vermiş.
Aynen. <laughs>
Şey
Ay, ama çok heyecanlandım var ya. İlk defa böyle doğuracak gibi hissettim.
Ayaz terörist değilsin zaten.
Gel. <laughs> Tamam hadi şey yapalım, temizlenelim.
Fotoğraf çekineceğiz mi?
Hadi bakayım.
Çekilelim evet. Şu benim telefonumu alabilirsiniz durdum.
Benim telefonum.
Ebru şey. Evet. Biz eve geldik. <laughs> Zaten izlemişsinizdir bunun öncesinde de e, partimizi yaptık.
Merhaba.
Sonrasında ablamın hazırladığı ikramlıkları yedik falan derken e, böyle çok telefon elime alamadım. Hatta hiç alamadım ama ortalama herkesin fikrini biliyordum. Ben en başından beri erkek çok hissettiğim için hani onu zaten herkese söylediğim için çok bir wow şaşırma anladığım kadarıyla olmadı. Ama e, kız isteyenlerde tabii böyle bir sessizlik oldu. Titretiyorsun kamerayı.
Aa, çok pardon.
Ee, biz de birkaç anı bırakmak istedik. Birkaç bir şey söylemek istedik oğlumuza. Ee, babasıyla birlikte. Sonrasında bu videonun kapanışı bu şekilde olacak.
Evet.
Öncelikle buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederiz. Sevincimize ortak olduğunuz için çok mutluyuz. Ee, videonun en başında da ben babası çalıştığı için işte o yanımda olmadığı için onun adına da konuşmuştum. Hani biz kız da olsa erkek de olsa bizim kabulümüzdü zaten.
Tabii ki.
Ee, sadece ben de Emre de en başından beri erkek çok hissediyorduk. Yani ben bekarlığımdan itibaren hatta benim ilk çocuğum erkek olur diyordum her zaman. Öyle de oldu. Ee, benim kolay kabullendiğim bir sonuç oldu. Senin?
Benim de kolay kabullendiğim bir sonuç. Yani beklediğim bir şeydi.
Evet ya.
Beklediğim bir şeyi yaşadım.
Evet. Evet.
Evet yani eee,
Ya biz şunu itiraf ettik birbirimize.
Kaldım.
Öğrendikten sonra minik bir sahil turu yaptık. Evimize o şekilde geldik. Birbirimize böyle duygularımızı ifade ettik, hislerimizi ve ikimiz de şunu itiraf ettik. Yani dedik ki o kadar erkek hissediyordum ki, hani Emre de aynısını söyledi. O kadar erkek hissediyordum ki ya kız çıkarsa ve ona haksızlık edersem diye bir türlü hani odaklanamıyordum hissettiğim şeye.
Evet. Evet, kesinlikle o odaklanma problemi oluyordu bu hissiyattan ötürü.
Heh. Yani ben şimdi mesela ultrason görüntülerine bile ekrana bakarken erkek diye bakıyordum. Çok küçükken bile, kalp atımını duyarken bile, videonun başında söylemişimdir mutlaka. Orada bile bakarken erkek diye bakıyordum ama böyle kendimi nötrlemeye çalışıyordum. Kız çıkarsa haksızlık etmiş olmayayım diye.
Evet.
Aynısını Emre de hissediyormuş. Hani olur da kız çıkarsa üzül, üzülürüm ya haksızlık ederim diye birazcık o duygularını bastırıyormuş <laughs> anladığım kadarıyla. Ben, ben de öyleydim.
Aynen öyle.
Bastırıyordum. Nötr, dengeli hissetmeye çalışıyordum. Biraz galiba onun yükü <laughs> kalktı diyebilir miyiz?
E, Kesinlikle onun, onun, o nedenden ötürü rahatladık yani.
Evet, yani. O yüzden
Tabii e, s- onun öncesinde e, cinsiyetini öğrenmeden önce doktorun bize açıkladığı hani e, sağlığında ve sıhhatinde bir problem olmadı. O daha önemli bizim için.
onları zaten en başta söyledim.
Evet.
İnsanlar bizim öyle insanlar olmadığımızı biliyorlar buradakiler.
Aha, biri geldi.
<laughs> Aa, evdeki oğlan sayısı çoğalıyor.
Simba
<laughs>
gel. Gel.
Anneciğim, oğlucum. Ben bir de oğlum diye sevmeye çok alışkınım ya, sen aşkım. Çok alışkın olduğum için hani Simba'dan ötürü de <laughs> bakmasına bakın. Ayaz'dan ötürü de, Simba'dan ötürü de sürekli oğlum, oğluşum, oğul canım falan böyle sürekli bunun türevleri.
Saklanma arkama.
Böyle sevmeye alışkın olduğum için yani çok da yabancılamadım. <laughs> Mavilere falan da alışkınız biz Ayaz'dan ötürü ve Simba'dan ötürü. O yüzden bizim her ikisi de kabulümüzdü. Seni biz çok seviyoruz. Seni biz ilk öğrendiğimiz andan itibaren çok sevdik. Ee, yani cinsiyetini bilmeden önce de hiçbir önemi yok.
Evet.
Bu saatten sonra kız olsa da hiçbir önemi yok. Ama biz çok sevdik yani gerçekten seni ve seviyoruz da iyi ki bizi seçtin.
Gelmen için sabırsızlanıyorum.
Sabırsızlanıyoruz ama zamanında gel, gene acele etme. <laughs> Evet, yani sağlıkla kavuşalım.
Kesinlikle. Kesinlikle tabii ki.
Umarım sağlıklı bir süreç geçiririz ve sağlıkla kavuşuruz ve bizimle çok mutlu olursun.
Simba.
Umarım seni bu konuda razı edebiliriz. Ee, dilediğin hayatı sana sunabiliriz. <laughs> Yani teşekkür ederiz sana şimdiden. Bunu izlersen büyüdüğün zaman biz böyle görünüyoruz. <laughs> Bu zamanlarda böyleyiz ve seni bekliyoruz.
Biz şu an böyleyiz.
Burnum, burnum sızlıyor. Ağlayacağım galiba.
Biz böyle seni bekliyoruz ailecek. Ve seni çok seviyoruz. Önemli olan sağlıklı olman. Önemli olan bizimle mutlu olman. Bunu kaç yaşında, ne zaman, nerede, nasıl izlersin bilmiyorum. Ama umarım beraberizdir izlerken de.
Hmm.
Konuş biraz, ağlayacağım.
<laughs> Ağlama ya.
<laughs> Konuşamıyorum.
Hadi kapatalım.
Tamam. Hadi güzel bir kapanış yapalım.
Pati pati.
<laughs> İnşallah Simba da bizimle olur.
Evet.
Biz zaten Simboş'la birlikte büyüteceğiz seni ki Simboş bana söz verdi. Biz birlikte büyüteceğiz seni. Oh, seni çok seviyoruz. Aramıza katılman için çok heyecanlıyız oğlum. Bu oğluna değil. <laughs> Oğluna deyince hep bu geliyor değil mi aklına?
Hayır canım.
Hadi söyle de kapatalım. Çocuk zor duruyor.
Seni çok seviyorum. Ee, geleceğin için çok heyecanlıyım. Yani en iyi arkadaşım geliyor.
Evet ya, biz bunu söylediğinde çok duygulandık. Ellerimizde hala mavi boyalar var bu arada. Ee, Emre şey dedi, elimizi yıkarken en, en iyi arkadaşım geliyormuş gibi hissediyorum dedi ve bence çok samimi ve içten gelen bir cümle.
Evet.
<laughs> Hmm. Oh. Zaten bence öyle olacaksınız inşallah Allah'ın izniyle.
Evet.
Seni çok seviyoruz. Annen ve baban. <laughs> Hoşçakalın.